Türkiye'de üzümün başkenti olarak adlandırılan Manisa'nın Alaşehir ilçesinden dünyaca ünlü çekirdeksiz Sultaniye üzüm hasat ve ihracatı başladı.
Bismillah.
Hasadın 7 Ağustos, ihracatın 8 Ağustos olarak belirlenmesinin ardından sezonun ilk ihraç çekirdeksiz Sultaniye üzümleri tırlara yüklendi. Ardından Alaşehir Gümrük Müdürlüğü'nde mühürlenen tırlar düzenlenen törenin ardından yola çıktı. Törende konuşan Manisa İl Tarım ve Orman Müdürü Metin Öztürk, bölgede önemli bir üretim yapıldığını vurguladı.
Manisa Sultani çekirdek üzümü taze olarak yurt dışına ihracatına başladık. Sultani çekirdek üzüm ülkemiz için önemli stratejik bir ürün, önemli bir ihracat ürünü. Türkiye'nin %85 kuru üzümünü, çekirdek kuru üzümü ve %20 sofralık üzümünü üreten bir şehirdeyiz. 600 milyonları geçen bir üzümden ihracat geliri sağlıyoruz. Yıllara göre değişmekle beraber. Dolayısıyla bugün bizim için önemli bir gün.
Alaşehir Kaymakamı Abdullah Uçkunsa, Alaşehir'in ülkeye önemli bir döviz girdisi sağladığını belirtti.
Bugün Alaşehir için önemli bir gün. Çiftçilerimiz bir yıllık emeklerini bugün itibariyle dünya pazarına sunmaya başlayacaklar. Alaşehir bildiğiniz gibi ülkemizin en önemli yaş meyve ihraç noktalarından bir tanesi. Alaşehir Gümrüğü olarak ciddi oranda ülkemize döviz kazandırıyoruz. Ciddi bir gelir bekliyor vatandaşlarımız. Ülkemiz için ciddi bir gelir olacağını temenni ediyoruz. İnşallah hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
2021 yılında 230 bin ton ihracat miktarı karşılığında 350 milyon dolarlık gelir elde edildi. Alaşehir'den başta Rusya, Avrupa ve Orta Doğu ülkeleri olmak üzere 122 ülkeye ihracat yapılıyor. Çekirdeksiz Sultaniye üzümün bu senede çok daha fazla döviz girdisi getirmesi bekleniyor.